Zaten ben buradan maça gideceğim. Beni ısıtabilirsiniz. Yani sıkıntı yok.
Zannetti nasıl bir antrenman programı yaptıysak aynısını yapacağız, tamam mı? Zannetti gibi. Evet evet. Sayın Kaymakam buyurun.
Evet, nasıl yapıyoruz? Nasıl? Hayır. Isınma yapmayacağız mı? Isınma yapacağız. Bugün aslında bir sosyal sorumluluk projesi vesilesiyle bir aradayız. Bu proje ile özellikle dezavantajlı çocukların futbol vasıtasıyla sporla tanışması sağlanıyor. Bu kapsamda iki yüz on sekiz çocuğa ulaşılmış durumda ve projenin adı da Futbolla Hayali Gerçekleşiyor. Tabii spor her insanın hayatında olmasını arzu ettiğimiz ve erken yaşlarda bu alışkanlığın edinilmesini istediğimiz bir olgu. Hele ki imkanı olmayanlara bir şekilde bulunduğu ortam itibariyle, yaşadıkları itibariyle, yaşam şartları itibariyle imkanı olmayanlara bu imkanın sunulması ayrı bir önem, ayrı bir değer ifade ediyor. Bu proje kapsamında Başta aziz şehitlerimizin bizlere hatırası, emaneti olan şehit çocuklarımız, gazilerimizin çocukları, kimsesiz çocuklarımız, yetim, öksüz çocuklarımız, sevgi evlerinde devletimize, milletimize emanet olan çocuklarımız yararlandırıldı ve iki yüz on sekiz çocuğumuz bu kapsamda ücretsiz bir şekilde bu kurslardan yıl boyunca da yararlanmaya devam edecek. Biz de bu projede yer almaktan dolayı çocuklarımızın bu projeden yararlanıyor olduğunu bilmekten ve buna tanıklık etmekten dolayı ziyadesiyle mutluyuz.